I've been zoning, I've been zoning.
Selamlar. Tekrardan Y S S'mizi çektim. Bu sefer solo girdim. Karşıda çok güzel pickler atıldı. Bizim pickler karşıya göre birazcık kötü oldu. Ee, Atlas falan var. Atlas'ı dodge'luyoruz. Bizim change'de de saflaştır var ama hadi Atlas'ı dodge'ladık. Saber'ı nasıl dodge'layacağız? Orası sıkıntı. Çünkü bir tane dodge skill'imiz var. Onun da herhangi birine kullandığımda biri gelirse büyük ihtimalle ayvayı yeriz ama halledeceğiz. Chat'imizi kapattık. Full focus oynayacağız. Akdeniz'e gitmek istemiyorum aslında. Akdeniz'i almasak da olur da bakacağız. Takımın ve midimin ne yapacağına bakacağım. Ona göre Akdeniz'e gidip gitmeyeceğim. Eğer oraya oynarlarsa gider uzaktan çalmaya çalışırım. Ama öyle bir oyun görmezsem hiç zorlamayacağım bile.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Geliyorum bakalım alabilecek miyiz?
Stay loyal. Stay.
Güzel. Gideceğim buradan. Şu an stun geliyor. Üstüme oynarsa keser beni. Tamam, oynamadı, güzel.
I go wherever the wind takes
Ay, tam Q attığım zamanda. <laughs> Neyse, güzel hani çocuk. Tam Q attım pasif çalıştırmak için. O sırada tam oraya stun yolladı.
me. Reputation is built on my bravery and loyalty.
Çok anlık oldu ya, neyse.
Stay loyal.
Belli ki iyi bir oyuncu ki böyle şeyleri tahmin edebiliyor. Ona göre dikkatli oynarız.
A true warrior never backs down from a fight.
Birazcık kendi oyunumu yapacağım. Bakalım şu aşağıya gidip şey düşürebilirsek.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Güzel. Turtle'a girsem mi çok kararsızım ya. Barats'ın yukarıdan görüşünü aldım. Gireyim bir deneyeyim de. Eğer üstüme gelirlerse direkt salacağım. Alırlarsa alsınlar. Yok, salacağım ya. Maalesef takımdan bir destek yok şu an. O yüzden solo oyun tarzına geçeceğim.
Only by facing the enemy is true self.
Hızlı kasılmam lazım. Çünkü oyun başı bir kez düştük. Bunu toparlamak için doğru oynamak lazım.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Yani solo maç taşımak gerçekten zor oluyor. Yani takım size uymadığı zaman tank mesela şu an bende gezmiyor.
Army should be flexible.
Kanka burada Saber var ama.
Duty, honor, and homeland. Rain down the fire!
Açtım ultiyi. Şu e, Selena'yı falan burada düşürebilsek güzel olacak. Bana kill lazım ya. Bana şöyle bir bir iki tane oyuna geri döndürecek kill lazım.
Only by facing
Ormancı Barat yapıyorlar çünkü onu kesmem için öne geçmem lazım. Yoksa mümkünü yok yani, kesemem. Anca late'de keserim. Ufak bir desteğe ihtiyacım var. Ultim yok. Saber'ın canı bir şu an. Saldır komutunu verdim. Hadi Tigreal. Tamam, yapacak bir şey yok. Kill bende kalmadı ama.
Stay loyal. Stay humble.
Şöyle ultiyi bir açalım bakalım.
Our victory will be decisive.
Bayağı zor bir maç bu arada. Karşı takımın pikleri çok sağlam oldu.
I go wherever it takes me.
Oy oy. Lane'ler düşmemesi lazım. Bak sanımız var. Sanımız split falan atar. Maçı birazcık dengeler de. Düşerlerse çok zor.
A good army should be flexible, like water. Duty, honor, and homeland.
Atlas buraya W ile girecek. Toplamaya çalışacak. Ya nasıl yedim onu ya? Çok saçma. Tam öldü, güzel. Bayağı bir sağa gittim. Dodge'lamam lazımdı.
Predict the enemy's moves, you won't.
Ucundan değdi gene. Helal lan sen. Turtle almış. Bak böyle şeyler önemli şeyler. Kritik şeyler.
A good army should be flexible.
Orada oyalanırken diğerleri Turtle almış. Güzel oldu.
Stay loyal. Stay humble.
Atlas'ı dodge'larız. Beklemediğim anda gelirse zor ama
I go wherever the wind takes me.
gördüğüm yerden gelirse dodge'larım büyük ihtimalle. Oğlum o adam çok kill aldı bak. üç kill az değil ya.
Our victory will be decisive! A good army should be flexible, like water.
Ah be, beni bekle, beni bekle. Geldim ona da. Şunu bir yedi keseceğim, keseceğim. Güzel. Bu arada birazcık daha hasara gitmemiz lazım. Aslında direkt şeytan diyor zırt delme çık ama gerçek hasara çok ihtiyaç var.
A true warrior never backs down from a fight.
Farmda iyi toparladım. üç kill aldık. Bu Barats'ı kesse kesse şu an Sun keser. Zorlanır o bile keserken ama
I go wherever the wind takes me.
en azından yani çok çoklu vuracak. Çok vuruyor.
Duty, honor, and homeland.
Güzel. Kaja düştü. Şey pardon. Atlas düştü. O turtle'lar bundan sonra gidik ya. Adamın farmı çok iyi. Yani Barats bir de hasar kasmış. yirmi beş stackteyken zaten zor ölüyor. Şimdi hem öldürecek hem ölmeyecek. Öyle bir sıkıntımız var. Neyse, sana güveniyorum. San bir şeyler yapacak. Split atıyor adam güzel. Beklenmedik yerlerde iyi şeyler de yapıyor.
The enemy's moves, you won't be defeated.
Benim hasarım güzel şu an. Herhangi bir şey var mı? Gene bir çöplenmiş bana ama. <laughs> Alıştık artık. Umarım ölmem ya. O kill bende kalmadı.
Only by facing the enemy can one know his true self.
A true warrior never backs down.
Yok artık ya, adam direkt kesti. Dodge'ladım ultisini. Dodge'layacağım biliyordum da tek attı direkt. Beklemiyordum bu hasarı vuracağını. Neyse. Zor da olsa bir şekilde taşıyacağız. Bize bir tane antik zırh lazım. Fazla vurmasın Barat. Saber. Selena için herhangi bir A P savunma almayacağım.
Like water. Duty, honor, and homeland.
Yani Barat ölürse zaten oyunu büyük ihtimalle kazanırız. Kritik noktalar şu an büyücüler.
Only by
Büyücüleri çıkarıp Saber'ı çıkardığımız zaman e, Barat tek kalacak. Güzel.
I go wherever the wind takes me.
Çok güzel topladın da oraya girmek çok mantıksız şu an. Yuttu beni, sekmeye çalışacağım. Faşaya sekemem. Kaçar mıyım? Bir ihtimal kaçarım. Kaçtım galiba.
My reputation is built on bravery and loyalty.
Oo yoş, çok zordu ya oradan. Şu tarafa kaçsam yine kaçamazdım. Buraya gelmem lazımdı. İki tarafa da skill attı, kaçamadık. Neyse. Chat'i de kapattık. Herhangi bir şey alamıyoruz. Info alamıyoruz. Açınca çünkü gereksiz laflar ediliyor. Change'imizin bu build'i şu an kitap artı akıllı asa almış. Ee, iyi, sürekli ulti atar. Hasarı da bir ufak çıkar. Fena değil, birazcık daha kutsal kristal, adalet falan da alması gerekiyor. Barat şeyi Atlas çok güzel topladı orayı.
Stay loyal. Stay
Güzel. Elimden gelen şu anlık bu. En azından e, Lord'a belki giremezler. Ben bu adamdan nasıl kaçacağım şimdi? Şurada Q biriktirelim.
A good army should be flexible, like water.
Şu şekilde kaçarım. Güzel.
I go wherever The wind takes me.
Benim maviyi kıtlamış direkt. Çok çok adam on sıfır oynuyor ya. Çok kill verdiler ona.
Flight.
Yani benimle oynayan da yok, beni koruyan da yok. Her yerde tekim, bu kadar fokus pike karşı tek kalmak. Ya hiç değilse bir Tigreal falan gelse yanıma. Kaja gelse. Bir zırh delme alacağım.
Our victory will be decisive.
Ya iki üç kişiyi düşürsek gene Lord falan gireriz. Baksana abi, çok saçma oynuyorlar. Vur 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 vur. Devam etmeyeceğim, gel.
Honor.
Güzel. Heh ya, şöyle bu kadar basit. Var mı bir info? Y S S rap mi?
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Bana report diyorsun kardeşim, bir dörtsün ya, şaka gibi. Oyun başından beri tek başımayım yani. Tank change'le geziyor. Fokusu ben yiyorum.
I go wherever the wind takes me.
Durup durup ne bileyim, insanlar ormancıdan bu kadar çok şey bekleyince saçma geliyor. İstiyorlar ki böyle ormancı gelsin elliye sıfır oynasın, biz hiç yapmayalım, bizi taşısınlar.
A good army like water.
Olmuyor öyle işte, bu beş kişilik oyun bu. beş kişinin de iyi oynaması gerekiyor taşımanız için.
If you can predict the enemy's moves, rain down the fire!
Kendi oyun tarzımı yapıyorum şu an. Yoksa onlara uysam farmda da geri kalırım. Her şeyde geri kalırım. Güzel, sanımız üstten kuleyi açtı.
Duty, honor, homeland.
Güzelsiniz. İşte bu kadar ya. Birlikte.
Only by facing the enemy yourself.
Keseceğiz buraları. Hep şey alamasın, stack alamasın. Beni yakalayamaz. Ormancı oynadığı için pençesi var.
Rain down the fire!
No sur. Bu maçı vallahi sonuna kadar oynayacağız. Kay- Kazansak da kaybetsek de elimizden geleni yapacağız yani. Hiç de iyisi yapmadık demeyiz. Sanımız var bak, güzel bir şekilde adam split atıyor.
A good army should be like water.
Üstü açtı.
Çok sıkıntı o. Arkaya sekmemiz lazım.
Victory will be decisive.
Onunla uğraşmayacağım şu an. Şu da gitti. Güzel. Atlas'a gideceğim hemen.
I go wherever the wind takes me.
Şu an Barat şey Saber bana doğru geliyor.
A good army should be flexible, like water.
Geldim kanka, açalım o kuleyi. Güzel.
Team destroyed a turret.
Oyunu bayağı bir çevirmeye başladık bu arada.
Rain down the fire!
Şu an kuleye fokuslasak acaba bir şeyler yapar mıyız ya? Savunuyorlar da. Gidelim Lord girelim. Şuradaki yeşil falan ne varsa keselim de Lord'a gelirken stack alamasın.
You can predict the enemy's move, defeat it. Our victory will be decisive.
Çok iyisin be. Heh şöyle ya, böyle oynayın oğlum, böyle işte. Nazar değdi.
Rain down the fire!
Aa, şu an Lord sıkıntı. Tigreal'dan oyun bekleyeceğim. Geçemedi, güzel.
I go wherever the wind takes
Tigreal'dan oyun bekleyeceğim. O oyun yaparken ben arkada büyücülere sekeceğim. Ee, Saber'ın ultisi gitmesi lazım, bu bir.
me. Only by facing the enemy can one know his true self.
Selena'ya da bir fokus lazım. Kanka bana yaklaşma bak.
Duty and homeland.
Bir can, bir can. Çok iyisin.
Rain down the fire! Our victory will be decisive. Stay loyal. Stay.
Bir destek hiç fena olmazdı bu arada arkadaşlar.
Ya Lord'a saldırmamız lazım. Alo.
Honor and homelands.
Tutacaklar ama orayı. Şu an tek başıma giremem. Canım çok az. Ya baboşçum, Lord Lord.
Rain down the fire! Our victory will be decisive.
Gir yani, zahmet olmazsa gir. Gaza geldiler, adam kovalamaya başladılar.
Won't be defeated.
Güzel. Aman diyeyim. Çok iyisin. Tuttun onu. O çocuğu satmamam lazım benim.
My reputation is built on my bravery and
Ay çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Kulenin canı bir.
rain down the fire!
Direkt kuleye vurmayı oynayacağım ya.
Stay humble.
Abi çok sıkıntı maç. Şu an ne yapsam bilemedim. Sağa gitsem çok güçlüler. Sola gitsem Saber var.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Ee, kulenin birkaç vuruşluk canı var. Kaja şey. Of <laughs> çok arada kaldım ya.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Kanadı Saber için aldım. Barat için aldım. Son saniye oyunu yapabilmek için. Bu birinci dodge, ikinci dodge. İki tane dodge attım, çok güzel.
Rain down the fire! A true warrior never backs down from a fight.
Önce Saber'ı dodge'ladım. Sonra bir de Atlas'ı dodge'ladık.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Yani şu an hayatımın oyununu veriyorum ya resmen.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Sana güveniyorum San kankam. Yani o San bir şekilde bu oyunu bitirecek moruk.
Stay loyal. Stay humble. Rain a good artist should be flexible.
Yapacak yani bir şeyler, oradan split atıp backdoor atacak. Biz adamlarla uğraşırken
Only by facing the enemy can one know his true self.
kuleye bir fokuslasa bak, Tigreal şu an bir tutsa var ya. Aman diyeyim dikkat, bak bir toplarsa tek kalırım.
Victory will be decisive.
Tek kalırsam da yani çok zor. Şu buff'ı alayım şuradan.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Stay loyal.
Kesemez şu an beni.
Stay humble.
Gel düş peşine.
Rain down the fire!
Güzelsiniz, işte bu kadar. Oha, kesmiş onu. Devam devam devam. Oyun tutacak pikleri yok şu an. Devam.
Victory will be decisive.
Helalsin. Sal sal adamı sal kule. Oh, seni de keseyim, bitti oyun. Çok güzel. Ne oldu kardeşim? Oyun başı base atıyordu bana beni kesip. Ya işte. Güzel güzel. Asla pes etmeyeceksin moruk. Pes etmeyeceksin. Dibine kadar savaşacaksın. Sur vermeyeceksin. Böyle sinirlenip tilt olup sur vermeyeceksin. Dibine kadar savaşıp kazanacaksın. Bana da report yazmayacaksın Change kardeşim. yüzde kırk üç hasar atmışım. yüzde yetmiş altı fight oranım var. Yani üç kere ölmüşüm bak şu rakibe karşı, o kadar öne geçmelerine karşı adamlar bizi paramparça etti bizimkileri oyun başı. O kadar öne geçmelerine karşı sadece üç kere öldüm. Çok doğru yerlerde doğru fokus atıp oyunu kurtardım. Ve maçı kazandık. Bu arada sen gerçekten çok güzel oynadı. Adam çok güzel splitler attı. yüzde elli beş split hasarı var gördüğünüz gibi. Adamın split atması zaten oyunu dengelemeye başladı. Ben büyücüleri eksilttim. O split attı. Güzeldi ya. Bence çok güzel bir maçtı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.